Dedikodu Time.
Merhaba arkadaşlar. E, Dedikodu Time yayınımıza hoş geldiniz. E, bu geceki yayınımız yedinci yayınımız olacak bizler için. Yine bir sürpriz video ile karşınızdayız. E, bu gece için aranızdan e, on şanslı kişiyi hafta içinde seçmiştik. E, seçtiğimiz kişilerin burç yorumları için işin ehli bir kişiye gittik. E, sorduk bu kişilerin burçlarının özellikleri nedir? İş hayatları, aşk hayatları, para şansları ne alemdedir diye. Ee, evet, aynı burçta olan arkadaşlarımız olacaktır odada. Bu arkadaşlarımızın nezdinde sizler de kendi burç yorumlarınızı e, dinlemiş olacaksınız. Üzerinize alınabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aynı burçta olan arkadaşlarımız lütfen bu yorumların hepsini üzerine alınsın ve e, videoyu dikkatlice dinlesin. Görüşmek üzere birazdan. Hoşça kalın. Başlıyoruz. Evet, ilk kimle başlıyoruz? Tabii ki akrep burçlarıyla başlıyoruz. Neden bilmiyorum. Öyle oldu, öyle denk geldi. Ee, Akrep burcu olan Noney arkadaşımız, yani Volkan arkadaşımız yorumunu dinlerken bu arada bu yorum odada bulunan tüm akrep burçları için gelsin. Hadi bakalım dinleyelim.
Aa, hemen üstüm başımı örteyim. İzleyen akrepler bana bakıp kudurmasınlar. Azgınsınız çünkü akrepler. Azgınsınız. Aa, vallahi şu an bana bakıyorsunuz diye bir heyecan yaptım. Fantazimi kurdunuz benimle ilgili. Evet akrepler. Size ilgili konuşuyorum. Bakalım bu sene neler yaşayacaksınız. Tamam tamam merak etmeyin. Tutkunuz yine var. Libidonuz çalışıyor. Duvarlara tırmanamayacaksınız. Var partnerleriniz. Var sizle ilgilenenler. Fakat biliyorsunuz tutkudan, fantaziden dolayı siz bütün işlerinizi aksatan tiplersiniz. Ama vallahi bu sene öyle olmuyor. İş hayatlarınıza biraz eğilmeye karar vermişsiniz. Değil mi? Aşk karın doyurmuyor. Cinsellik karın doyurmuyor gördüğünüz kadarıyla. E parasal durumlarınızın iyi gideceğini söyleyebilirim. Vallahi e, hadi evlilik sevmez diyeyim akrep. Hani çok seven duymadım ama evlenenler de çok evlilikten zevk alırlar bunlar. Onun dışında akrepler. Siz bakın, of, elimde yoruluyor. Semracığım bir çay getirmedin ya. Bakın akrepler. Siz bu kadar aşk seviyorsunuz, tutku seviyorsunuz. Evet, iş hayatlarınızı biraz es geçiyorsunuz ama kendi psikolojinizde de biraz az ilgileniyor gibi gözüküyor. Lütfen bu sene biraz psikiyatriye de aa, girin. Terapi yapın. Psikologlarla arkadaş olun. Psikiyatristlerle konuşun.
Volkan deli doktoruna git diyor, deli doktoru. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Ee, ikinci burcumuz kimmiş? Aslan. Aa, ben de Aslan burcuyum. Ama bu Aslan burcunun yorumu ilk önce vefasıza, sonra odada bulunan diğer aslanlara gelsin.
Evet, geldik aslan burçlarına. Aa, aslan burçlarını kısaca tanıyalım. Aa, egolu, şımarık, bencil, öküz, kendini bir şey sanan, aa, burnu hep havada olan, çenesi hep aşağıda olan, saçları gür. Yani devamlı aynalarda kendine metiyeler düzen, en kendini patron sanan, kral sanan ama bu kadar yaramayan tiplerdir bunlar. Agresiftirler. Ne haber, seni çok seviyorum deyip arkandan konuşurlar. Böyle pislik bir burçtur. Ee, para gelirlerinde artış var ama tutumlu olmayı bilirlerse. Bunlara bin lira gelir, bin liraya gidip e, peynir alırlar. Dolayısıyla para gelirleri inşallah çok artar da iflas etmezler. Valla kuvvetlendiklerini söyleyebilirim, güçlendiklerini söyleyebilirim. Ama paranoyaları, içe kapanıklıkları, stresleri, aa yapamayacağım, ben bu işten ayrılıyorum. Hmm, bu şehir doğru bir şehir değil, aa kar yağıyor, benim en sevmediğim mevsim unsuru diye söylendiklerini duyabiliriz. Aşk hayatları da dengesiz bunların. Bunlar aşka inanmadıkları için. Bunlar sevgiyi bilmedikleri için emek vermeyi biliyor musun ey aslan? Hadi bakayım sana bir mandalina ağacı vereyim de bir bak. Bir bak bakalım yaşıyor mu yaşamıyor mu? Bu sene biraz sorumluluk alın aslanlar. Kendinizin değerini bilin. Yogalara, meditasyonlara falan kapılın. Kendinizi biraz rahatlatın çünkü siz dertlisiniz, sorumlusunuz, obsesifsiniz. Kilo da alabilirsiniz. Lütfen şimdi Ocak ayından dolayı bir kendinize gelip lütfen fitness'a, pilates'a falan başlayın. Çok konuştum. Ay sevmedim de bir burç oysa.
<laughs> Vefasız. Saçları gür olur kısmını bence hiç üzerine alınma. Onu ben alınıyorum. Bana söylenmiş bir şey. Pilates ve yogalara da gitmemiz gerekiyormuş bizim. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz. Kimle devam ediyoruz ve hangi burçla devam ediyoruz? Ee, üç. Balık burcu. Aa, Metin abi. Metin abi senin burcun gelmiş. Hadi dinleyelim.
Balık burcu su burcudur. Aslında alık burcu diyebiliriz. Alıktır bunlar. Siz kendinizi biliyorsunuz balıklar. Siz safsınız. E, alıksınız. E, kandırılmaya çok müsaitsiniz. Uyanık gibi gözüküyorsunuz ama parmakta çevrilen tek burçsunuz diyebilirim. Ne bir takım hayal kırıklıkları yaşadınız.
Evinizden çıkmak zorunda kaldınız. Ayrılıklar yaşadınız. İşlerinizden kovuldunuz. Niye oldu bunlar? Çünkü safsınız balık burçları. Aşklarda ise bunlar aşklarda bir tutunamadılar. Yine vurkaç olaylarına maruz kaldılar. Kendilerini çapkın zannettiler. Aslında bunlar duygusallar. Evlerinde tek başlarına ağlayan bir burç balık burçları. Kandırıldınız sevgili balık burçları. Kandırıldınız. En yakın dostlarınızdan zılgıt yediniz. Paralarınızı çaldılar, sevgililerinizi çaldılar, bedbaht yaşadığınız bir seneyi geride bıraktınız. Aslında sizleri sevmiyorum ama o kadar da üzülmenize kıyamam. Çünkü dişi olan kedim balık burcu ve onu da ilgilendiriyor bu söylediklerim. Balık burçları dediğim gibi kariyerlerinizde yükseliş var. Aşk konusunda yine bedbaht olacaksınız. Ben sizin yerinizde olsam toprak burcu birini bulurum. Hemen çocuğu koyarım. Sosyal değilsiniz, sosyal olduğunuzu düşünüyorsunuz. Dışarıya gezmeye gittiğinizde hemen sıkılıyorsunuz veya ben niye böyle değilim, ben niye bu arkadaşım gibi yaşayamıyorum gibi kompleksleriniz, ağlayıp zırlamalarınız var. Bence kendinize biraz çeki düzen verin. <clears throat> Arkadaş seçimlerinize dikkat edin. Esmer beylerden ve bayanlardan uzak durun derim. Bu kadar stabil yaşamayın sevgili balık burçları. Bu kadar bunalımda olmayın. Güçlü gözükmeye çalışmayın. Siz eziksiniz. Alıksınız, safsınız.
<laughs> Metin abi ne diyor ya? <laughs> Alıksınız, eziksiniz, safsınız filan ne diyor bu? Bir de her şeyini kaybetmişsin Metin abi, doğru mu? Doğru mu? Hayırdır? Ne oldu? Ne oldu? Bize de bilgi versene, bize de söylesene. Ee, neyse devam ediyoruz. Hmm, Boğa burcuyla devam ediyoruz. Kimmiş ki bu? Evet İlçim, senin e, burcun geliyor. Hadi dinleyelim bakalım.
Evet, bakalım. Boğa burçları, boğa burçları yaşayacak. E, boğaları biliyorsunuz toprak elementinden geliyor. İnatçı bir yapıları var. Öküzdürler, kabadırlar, pisliğin tekidirler, açtırlar, devamlı yemek yerler. Hani burçlarla ilgili özet kısa şeyler geçiyorum ki hemen aklınıza gelsin bu tipler. Hepinizin bir tane öküz boğa arkadaşı var zaten etrafında. Çok konuşurlar, çok dedikodu yaparlar. Herkesin arkasından hiç acımaları yoktur ama bilmezler ki en çok biz onların hakkında konuşuruz. <laughs> Çok çalıştılar, çok yoruldular. Evet, bazıları başarı elde etti, bazıları avuçlarını yaladılar. Biraz dinlenecekler, daha doğrusu hiçbir iş yapamayacaklar. Aa, evlilik duygusuna kapılabilir boğalar.
Kendilerine güzel, sevimli birer su burcu, saf kızlar ya da erkekler bulsunlar. Çocuk yapmayı deneyebilirsiniz. Nasıl baba ana olacaksanız siz de. Çocuğunuzun sütünü emer. Ya Semra'cığım bildiklerimi anlat. Dolayısıyla siz yaz aylarında çok iyi şeyler yaşayabilirsiniz. Hareketli zamanlar geçirebilirsiniz. Ev almak isteyenler evlerinizi alın. Bakın krizler gelip gidiyor. Bir yatırımınızı yapın. Dımdızlak kalacaksınız sokaklarda. Araba alıyorsunuz. Alma araba, neyi yatırım araba? Basıyorsun gidiyor duruyor. Kafanı sokabiliyor musun içine? Ev alın. Boğalar. Başka da bir şey söylemiyorum size.
Boğa burçları da yedi azarı oturdu aşağıya. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Terazi var. Ee, bu burç yorumları Rem, Senem ve Nefise geliyor. Ee, tabii odadaki tüm terazi burçları bu yorumu dikkatlice dinlesin. Aslında hepimize geliyor bu yorumlar.
Evet, geldik terazi burçlarına. Terazilerden kısaca bahsetmek gerekirse çok güzelim, çok güzelim, çok güzelim. Ayna karşısında devamlı kendine bunu söyleyen bir tip bu. Erkeği kadını fark etmez. Çok önemli bunların estetikleri. Bunların tipleri, yüzleri, bokları, püsürleri çok önemli. Allah'ım yarabbim, şu suratlarında bir tane sivilce çıksın. Yandık. Kendilerini yerden yere atarlar böyle. Yüzümde sivilce mi var? Kilo mu aldım? Ay saçımın dalgası mı erimiş rüzgarda? Bunlar niye biliyor musunuz? Burç savarlar. Venüs bu burcun kontrol eden gezegeni. Ama Venüs bilse bunların bu kadar kendilerine aşık olduklarını, bu kadar bunlara hizmet eder mi? Bakın Venüs cool bir burç. Kendi güzelliğinin farkında döner böyle. Güneşin etrafında kendi güzelliğinin farkında olarak tur atar. Gök taşlarını göğüs pasıyla alır. Ama bu teraziler böyle değil. Bunlar birazcık kibirli, kendilerini beğenirler. Bunların güzelliklerine servet harcadıklarını ben kendim biliyorum. Aman ha. Bakalım bu sene ne yaşıyorlarmış. Vallahi bunlar kendi hayatlarını gözden geçiriyorlarmış. Ama şükür. Kendilerini değil, kendi hayatlarını gözden geçirsinler. Nerede eksiğim var, nerede fazlam var. Kariyerimde doğru bir yerde miyim? Evimde doğru bir yerde mi oturuyorum?
Gibi. Dolayısıyla değişime, gelişime açık olacaklar bunlar. Dil bilmiyorlarsa dil öğrenecekler. Şarkı bilmiyorlarsa şarkı öğrenecekler. Arkadaşlarıyla kötü arkadaşlıkları varsa, dedikoducu arkadaşları varsa bunları hayatlarından çıkartacaklar ve sağlıklarına çok dikkat edecekler. Aşk hayatlarınız güzel seyrinde ama bu senenin başrol konusu sizin için aşk değil. Sizin için bu senenin başrolü kendim. Ben kimim? Ben neyim, nereye geldim, nereye gidiyorum? Teraziler, hayatlarınızın en değişik senesi, değerini bilin. Tadını çıkarın, kendinize de bakmayın ama güzelsiniz. Hiç de güzel değiller be.
Kızlar. <laughs> Kendinizi beğenmişler. <laughs> Çekinin artık ayna karşısından. <laughs> Kendinizle ilgilenin, kendinizle, kariyerinizle ilgilenin. Rem, Sanem ve Nefes arkadaşımız ve odadaki tüm e, terazi burçlarımıza geldi. Şimdi sırada Oğlak e, burcu var. Alko, hazır mısın? Senin e, burç yorumun geliyor. E, ve odadaki tüm oğlaklar için geliyor.
Sıra geldi Oğlak burçlarına. Oğlak burçları yine toprak grubu. Toprak tarafından yönetiliyor. Katı bir burç, sabit fikirli, inatçı, huysuz, dede gibi tiplerdir bunlar. Hırslıdır, çirkeftir, kavga çıkarmayı severler. Bunların küsmeleri çok meşhurdur. Tafra yapmaya bayılırlar, küserler, on gün görüşmezler, on sene bile olabilir. Kompleksleri vardır, içlerinde barışamadıkları bir takım duygular vardır, bu yüzdendir. Evlilik insanıdır, huzur sever, ilişkilerinde bir takım sıkıntılar yaşadılar. Belki bir takım ekstra ilişkiler yaşadılar. Aldatma, diğer ilişki, yan rol gibi olaylara girip çıktılar. Oğlak burçları su burçlarıyla güzel ilişkilere adım atabilirler. Kariyerlerinde bunların hiçbir başarısı olamaz. Bunlar çünkü konsantrasyonları iyi olan bir burç değil. Evet, Oğlak burçları da cinselliğe meyilli ve düşkün bir burç. Dolayısıyla aşklarını bu ölçüde, bu hedefte ilerleten bir burç. Dış görünümleri zaten çok matah bir şey yok. Vasat tiplerdir bunlar. Çoğunuzu kandırmak çok kolay. Bir takım kızlar tarafından kandırıldınız. Kızlar ise erkekler tarafından kandırıldılar, ağlayıp zırladılar.
İş yerindeki kız arkadaşlarınızla bunları görüştünüz, dertleştiniz. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Biraz aklınızı başınıza devşirin. Yediklerinize dikkat edin. Baharatlı şeyler yememeye dikkat edin. Kahve ve çaylarınızı azıcık azaltın. Sevgili Oğlak burçlar. Ocak ayınız güzel geçecek. Şubat'ta daha da güzelleri var ama Mart'ta bilmiyorum. Aşk var da kariyerinizde o kadar iyi bir şeyler yok. Kapatıyorum. Kapatamadım.
<laughs> Ako, yediklerine içtiklerine dikkat edecek misin? Tamam mı? Kariyerine odaklanacak mısın? E zaten aşk varmış hayatında. Şimdi kimle devam ediyoruz? Kimlerle devam ediyoruz? Kayı ve e, Kerem'le devam ediyoruz. E, yani Real Boss'la devam ediyoruz. Kayıcım ve Kerem'cim, e, sizin yorumunuz geliyor. Tabii e, dediğim gibi bütün odadaki yay burçları bu yorumu üzerine alınabilir. İyi seyirler.
Yay burçları neler yaşayacak? Yay burçları yine ateş grubudur. Güneş tarafından yönetilir, sosyaldir, kendine güvenlidir, macera peresttir, alır çantasını gider. Hindistan'a gider, Afrika'ya gider, Kastamonu'ya gider ama gider. Aa, hiperaktiftir, arkadaş ilişkileri değişiktir. Ona selam verir, buna selam verir ama dostu var mıdır? Hmm, zor. Aa, kariyerlerinde de bir orada bir buradadır. Kafaları karışıktır. Bir yerde sabit duramazlar bunlar. Aa, dış görünüşleri de iyi diyebiliriz. Yani. Aşk ve ilişkileri çok güzel değildi ama bence Mart ve Nisan aylarında onlara güzel bir birliktelik gözüküyor. Özellikle su burcu bayanlarla veya ateş burcu erkeklerle. Seçim sizde. Sağlıkları iyiydi. Çok fazla grip oldular. Bunlar bir de ilaç kullanmazlar. Ben ilaç kullanmayı reddediyorum gibi. Saçmalığın daniskası. Yay burçları bu sene yine yolculuklarınız var. Kısa mesafe, uzun mesafe. İstanbul'daysanız Kadıköy'den Beşiktaş'a geçebilirsiniz. Bunun dışında mide problemleri yaşadılar. Kulak memesinde bir takım sivilce çıkışları oldu. Bunları yendiler çok şükür ama bu sene biraz daha dikkat etsinler. Özellikle ayak parmaklarına çıban, işte batık gibi şeylerde e, özenli ve kibar olmalarını öneririm. E, kariyerlerine eğer dikkat edecek olurlarsa sektör olarak meyve sebze ticareti, ihracat, kamera önü veya müzik dallarında veya turizm işletmeciliğinde başarıları gözükmüyor. Bunları yapmayın. Bambaşka şeyler yapın.
Hepinize sevgiler, saygılar diliyorum yay burçları. Ben de isterdim güzel şeyler söylemek ama hak etmiyorsunuz biraz da. En yakın arkadaşım yaydı benim. Küstük, hatırlıyor musun?
<laughs> Ama hiç beğenmedim bu yorumu. <laughs> Çok iyi gömmemişler sizi. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de sizleri tek tek öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.